Selamünaleyküm abilerim, arkadaşlarım. Öncelikle Bartın'da yaşanılan maden kazasından dolayı tüm Türkiye'nin, tüm vatandaşlarımızın başı sağ olsun. İnşallah Allah bir daha bize böyle felaketler göstermez. Ama bir taraftan da isyan ediyoruz. Şöyle ki neden bu şeyler Türkiye'de oluyor? Her gün şehit haberleri geliyor. Her gün böyle insanlar ekmeğini kazanmak için mücadele verirken vefat ettiklerini, şehit oldukları haberleri geliyor. Her gün memleketimizde şehit eksik olmuyor. Neden Türkiye'de böyle? Anlam veremiyoruz. Allah sabır versin cümlemize. Arkadaşlar burada dün bir gittim bir kümes kuş aldım. Bakın buradalar. Hepsi 17 tane. 17 tane, hiç içinden kuş ayırmayacağım. <clears throat> Burayı temizlemiştim. Hemen onlara ayırdım burayı. Bakın çil çil kuşlar. İçine başka kuş da katmıyorum. Yani başka kümesin mikrobunu almasın diye içine başka kuş da katmıyorum. 17 tane kuş. Bakın şu dumanlar büyük ihtimal kardeşler, yavrular. Onun dışındaki bütün kuşlar kendilerini kurtarmışlar. Öyle görünüyor. İçinde zaten 5 tane falan süt beyaz var. İçinde böyle hareketli güzel kuşlar var. Şimdi teker teker kanat vereceğim. Siz de bakın. Son kararı siz verin. Bakın mesela şu benekli sabuni tüyde olmasına rağmen hayvan motor 1. Şu yavruşları çıkartalım. Ulan uçum kümeslerim dolu, yoksa ben size bunları vermezdim ya. 2. Gel öbür kardeş gel. Uçum kümeslerim dolu, yoksa ben size bunları yedirmezdim de durun bakayım bir. 3. 4. Fırça gibi tüylü hayvanımız, arabamız. Burada çok eli ayağı düzgün bir tane sabunimiz var. 5 dişiye benzer. Burada yine bir süt beyazımız var. 6. Ön perçem bir tane süt beyazımız var. Dişiye benzer. 7. Arka tepe bir tane elimize böyle dumanlı ballı tarzı bir kuş geçti. Sağlam oyun arkadaşlar. 8. Kuşların hepsi sağlıklı. Hepsi bir kümesin kuşu.
Beyaz çıktı 9. Arkasından bir tane mavi fırladı. Genç bir mavi 10. Taklasını gösterdi beyazımız. Fırça gibi tüyde olmasına rağmen 11. Elimize bir mavi geçti yine. 12. 13 var. Onda da bir şeyler var. Oyun var arkadaşlar. 13. Burada. Bakın o mavi dumanlı da aşağı indi. Dumanlıymış o. Rengini alamadım. Kanat sesine bakın. 14. Arka tepe bir tane dumanlı. 15 atamadım kuşu. Oyunluydu galiba odaya. Rahat bir kuş arkadaşlar. Rahat bir kuş. Bakın uçurtmalık bir kuş. O mavi, o dumanlı da uçurtmalık bir kuş. 15. Şurada yine bir beyazımız var. 16. Çok güzeller arkadaşlar ya. Gerçekten elleri ayakları düzgün. Hepsi sağlıklı. Burada bir mavimizi atalım. 17 tane kuş. Hepsi bir kümesin kuşu. <clears throat> Araplar, beyazlar, sabuniler, dumanlar, maviler. Kadro güzel arkadaşlar. Dün karınları çok toktu. O yüzden sunum yapmadım, göstermedim kuşları, dinlendirdim bugün. Şimdi birazdan yemlerini falan da vereceğim. Sakinleşecekler. Gördünüz arkadaşlar, hepsi bir kümesin kuşu. Oradan kuş koymaca, buradan kuş koymaca yok arkadaşlar. Hepsi bir kümesin kuşu. Yani kümesin hepsini sattı adam. Öyle söyleyeyim. Gebze'den gittim aldım. Kümese kuş bırakmadı. Hepsini sattı. Annesiyle, babasıyla. İşlerinde bunların tabii ki bir kümes kuşu olduğu için hazır eş kuşlar var. Artık siz kümesinize bunları çekince bakacaksınız. Yani ben kolay kolay mesela beyaz kuşu beğenmem ama mesela bak dişi çok hoşuma gitti. Bu dişi yine dişi gibi duruyor, yine çok hoşuma gitti. Beyazların da ayrı bir güzellikleri var. Araplar var arkadaşlar, bakın ayaklarına markalı olanlar var. Çok iyi paralara, zamanda çok iyi paralar alınmış kuşlar var içinde.
İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. İşimizi temiz yapmaya çalışıyoruz. Pişmiş aşağı su katmıyoruz. Bakın Arap'ın duruşuna bakın arkadaşlar. Pişmiş aşağı su katmıyoruz. Olabildiğince işimizi temiz, güzel yapmaya çalışıyoruz. Dün buraları ben temizledim. Bu bölmeleri, bu üç bölmeyi. Temiz temiz yeni bir bölmeye gelmeleri nasip oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Çıtırdan burada yine bir kanat vereyim. Denk gelene. Bakın uçurtabilirsiniz. Rahat rahat arkadaşlar. Sıkmamış. Ön perçem beyaz. Mavi de fena. Mavi de fena. Yalnız işlerinde bir onda biraz böyle bir film var. Böyle kırgınlık var. Ona da bakacağım ben. Bak bak kanat hareketlerine bakın. Bakın. Beyazdaki kanat hareketlerine bakın. Sen ne yapıyorsun yavruş orada? Bu ilk saldığımız sabuni galiba. Oyunlu olan. Onun kanat altında böyle bir şey var, işaret var. Aynen arkadaşlar bakın bu kuş kanat patlatmış, bu oyunlu olan sabuni. Bunu bu halde uçurmuşlar. Şimdi fark ettim. Yara bere değil yani. Oyunlu olan o ilk saldığımız perdah yapan kuşumuz. Demek ki sert, güçlü bir kuş. <coughs> Bakın abiler, kuşların boyuna, fiziklerine bakın. Bunlar sporcu kuşlar. Duruşlarına, fiziklerine, kasalarına kuşların bakın yani. Şimdi karşınıza çıkıp bir tane 200 kiloluk bir adam çıksa, 150-200 kiloluk bir adam çıksa dese ki ben karateciyim, dersin ki hadi lan sende karateci tipi var mı? Değil mi? Karşınıza 50 kiloluk bir adam çıksa dese ki ben sumocuyum, sumo güreşi yapıyorum, dersin ki lan hadi lan yeme bizi. Bu kiloyla sumo güreşi mi yapılır? Dolayısıyla bunlar da sporcu kuşlar. Bunlar havada takla atan, fizik kurallarına aykırı şekilde yerden takla atarak yükselen, fizik kurallarına aykırı bir şekilde hareket yapan kuşlar. Tabii ki bunların da fizikleri nasıl olması lazım? Güzel olması lazım. Yani hareket yapabilmeleri için gökyüzünde o bahsettiğimiz işte taklayı, bahsettiğimiz işte fişeği tutabilmeleri için ilk önce fiziklerinin güçlü olması lazım yani.
Ya bir tane Tofaş düşünün yani. Arkasına rüzgarlık işte, efendime söyleyeyim tekerler böyle, yani böyle Ferrari'ye benzetilmiş bir Tofaş düşünün. Çıksa dese ki ben Ferrari ile yarışırım, koştururum. Olur mu? Uyar mı? Uymaz. Uymaz. Dersin ki lan hadi lan sen bu kasayla, sen bu fizikle, Ferrari ile, Porsche'la boy ölçüşemezsin dersin değil mi? O yüzden bu kuşların da ilk önce fizikleri güzel olacak. Bakın Arap çok güzel mesela. Çok güzel. Bakın kartpostallık bize bir şey verdi. Duruş verdi. Oo, beyaza bak. Bak tüy de arkadaşlar, kafasında tüy kalmamış hayvanın, fırça gibi tüy de takla atacağım diye uğraşıyor. Hadi geçin bakayım yerinize. Aa, yavru girdi ilki. Ben size o yavruları yedirmezdim de uçum kümesimde, kümeslerimde kuş dolu. Alın. Çünkü ben yavru uçurmayı çok seviyorum. Kart kuş uçurmayı sevmiyorum. Ama uçum kümeslerim dolu. Bunlar hepsi bir kümesin kuşu. Danasıyla, balasıyla burada sizi bekliyor.